Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuncu Bahar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte boraksız, tutkalsız slime oluyor mu? Bunu deneyeceğiz. Bunun için bir tane kap, karıştırmak için herhangi bir şey, tuz ve şampuan. Hadi yapmaya başlayalım. Hadi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, yerimi aldım. İlk önce şampuanımızı sıkıyoruz. Bir miktar. Ben az yapacağım. Sonra karıştırıyoruz. Sonra az azar tuzumuzdan ekliyoruz. Ben de daha yeni deniyorum. Kamera arkasında hiç denemedim. Birazcık katılaşma başladı. Ama bu kadar da olmaz bence. Birazcık daha karıştıralım. Belki o zaman alır. Birazcık daha tuz ekleyeceğim. Birinci deneme başarısız oldu arkadaşlar. İkinci denemeye geç. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. İkinci denememiz başlasın. Oh. İkinci denememiz için gerekli olan malzemeyi getirmeyi unutmuşum. Hemen gidip getiriyorum. Evet arkadaşlar, ikinci denememiz için gerekli olan şampuanı aldım. Şimdi devam ediyorum. İkinci denememiz için gerekli olan şampuan Komili Bebeğin zeytinyağlı şampuanı. Sıkıyoruz. Bu kadar yeterli. İlk önce biraz karıştırıyoruz. Sonradan tuz ekliyoruz. İkinci denememiz de başarısız oldu arkadaşlar. Bakın, yağ gibi.
Üçüncü denememize geçiyoruz arkadaşlar. Hadi üçüncü deneme başlasın. Başlasın. Arkadaşlar üçüncü denememiz olacağını umuyorum. İnşallah olur. Üçüncü denememiz için vanilya ve Madame Coco'nun Macadamia Coco Bath ve Shower bu şampuanını kullanıyorum. Bakın. Bir tane duş jeli. Ufak bir parça sıkıyorum arkadaşlar. Birazcık sıktım. Karıştırıyorum arkadaşlar. Döker dökmez katılaşma başladı. Tuzumuzu da döküyoruz. Biraz katılaştı ama böyle yapışır arkadaşlar. Devam ediyorum. Elimize çok az yapışıyor arkadaşlar. Birazcık katılaşma oldu bakın. Elime aldım arkadaşlar. Çok kötü oldu. Bunu tam 10 dakika boyunca buzdolabında bekletiyoruz. Ben bekletip geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5 dakika boyunca sıfır vermesini beklettim. Acaba ne oldu? Çok merak ediyorum. Şu an sizler beraber bakıyorum. Tek başıma bakmadım. Aslında pek güzel değil ya. Normal slime bundan kat kat daha güzel. Elinize yapışıyor mu? Yapışıyor. Bir dakika, birazcık daha tuz ekleyelim. Ama arkadaşlar sakın çok fazla tuz eklemeyin. Sıvılaşmaya başlar. Emekleriniz boşa gider vallahi.
Ve benim gibi olur. Arkadaşlar, bugünkü slime'ımıza bakar mısınız? Bakın. Baya böyle bir slime görülmüş mü dünyada, su gibi. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve kanalımıza yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.